Ne?
Uyusun ya. Dur. Uyusun ya bunlar.
Tamam. Bir dakika dur.
Dur.
Birisi, bir dakika dur.
Dur şu dert.
Hayır, bunlar evine gidecek şimdi.
Hadi uyusun ya.
Ama ilk önce evlerine gitmeleri lazım.
Tamam.
Ha, gidelim. Evleri nerede burada?
Evet, burada.
Gece yapalım, bir dakika dur.
Ben ışıkları kapatacağım.
Tamam.
Sen de televizyonları kapatacaksın.
Tamam. Ama ışıklar kapalı, baksana. Bak hiçbir ışık yanmıyor. O yüzden.
Ay, dur, televizyonu kapatmadık. Televizyon.
Tamam. Uyusunlar şimdi. Pijamalarını giysinler.
Bu burada uyusun.
Bu da burada uyusun. Uyu.
İki.
Sabah olsun, tamam mı?
Tamam, tamam.
Bu önceden uyansın, kahvaltı yapsın. Ama
Ama elini taşı. Aa, puf oldu. Dur şu, şurada. Şu.
ilk önce tuvaletini yapsın.
Sonra şurada, şurada.
Yapsın.
Hı, yaptı. Şimdi sifona bas.
Bırak bebeği. Basılmadı neyse. Hadi banyo yapsın mı burada?
Şimdi tuyansın. Bizim şimdi şunu dur.
Çıksın. Hı, tamam. Sürsün üzerine bebeğe sür onu. Sürüyor diye. Hı. Tamam, koy onu. Bu kız uyansın.
Dur.
Neden ışığı açtın sabah? Hı, tamam. Şimdi bu gitsin kahvaltı hazırlasın. Tamam mı? Oradan.
Dur. Şunu şunu.
Ne?
Dur şu. Muz. Muz yesin.
Buna basman lazım ama muza. Bak bekle dur. Buna bas. Ha bak muz. Al ye.
Kerem ne oynuyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Kerem?
Dur şu toz. Bir de şunu.
Sen oynamasını biliyor musun Kerem? Kerem, sen oynamasını biliyor musun oğlum?
Evet.
Ne oynuyorsunuz?
Bunu
O ne? O ne oyunu?
O da bilmiyor.
ben biliyordum.
Bilmiyor musun? Öğreniyor musun?
Oyun. Dur televizyona söyle.
Tamam. Elbiselerini giysin gitsin, tamam mı? Şimdi.
Dur dişlerini fırçalıyor.
Ama ilk önce yemek yesin.
Dur.